Evet, burası <laughs> bana kaldı. Bugün burada çok güzel bir arınma ve bir düzenleme işlemi yapacağım. Ne var ne yoksa elden geçireceğiz, bakacağız. Sonucunda çok iyi bir sonuç alacağımı düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bugüne böyle başlayalım. Ben size dün saçımı göstermeyi unutmuşum. Bağlamaktan gerçekten saçımı göstermedim. Spreyi o kadar sıktım. Şimdi o dünkü göstereyim böyle. Hiçbir şey yapmadım. Dün sadece onları sürdüm, bağladım. Şimdi o kuruluğu nasıl gitti, nem nasıl geldi ona bakabilirsiniz. Hani siz de eğer bu sorunu yaşıyorsanız böyle oluyor. Ben mesela bugün istersem çözüp kullanabilirim. Birazcık şekil versem. Dünkü gibi değil. O görüntüden eser kalmadı. Ama ben şimdi iş yaparken beni rahatsız etmesin diye tekrar bağlayacağım saçımı. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine dolu dolu bir günden, böyle bol iş yapma motivasyonlu bir günden sesleniyorum size. Umarım keyifle izlersiniz. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Buranın dağınıklığını çok kısa özet geçeyim. Çocukların odasındaki duvardaki dolabı boyuyorum biliyorsunuz. İçini boşaltıp buraya getirmiştim. İpek kendi ıvır zıvırlarını ayıklayacaktı. Çocuklar burada bayağı bir vakit geçirdiler. Gittiler geldiler, orada bir şeyler buldular. Artık toparlamam gerekiyordu, ayıklamam gerekiyordu. Şimdi ben güzelce ayıkladım. Dolabın boyası hala devam ediyor. Boyam bitti. O kadar üst üste kat kat boyuyorum ve yani çok zor kapatabiliyorum. Kırmızıyı daha kolay kapatmıştım, öyle söyleyeyim size. O yüzden zaman alıyor ama şimdiden çok ferah oda, çok güzel oldu. Orası tamamen bitince bunları da oraya yerleştireceğim inşallah. Şimdi bu kadar kaldı. Bunları da şöyle anlatayım. Bunlar benim malzemelerim. Bunlar yedek hamurlar. Bu İpek'in özel kutusu. Bu etkinlik kutusu. Burada alıştırma kitapları ve okuma kitapları var. Burada okul dosyaları, bizim albümümüz, yine çocukların defterleri var. Yani bunlar kalması gerekenler, o bir torba gitmesi gerekendi. Bunları düzenli bir şekilde dolap boyanınca oraya yerleştireceğim. Ama çok düzenli yerleştireceğim. Şimdi burayı süpürelim. Buranın Birkaç gün böyle süpürülmemiş hali, hemen bütün tozlar burada birikmiş. Hemen süpüreceğim şimdi. Bugün bir yorumda hani vlog çekiyorsunuz. Eğer çok koşturmacalı ve yorucu gözüküyor hayatınız, vlog için bunu yapıyorsanız samimi olmaz hani demişti arkadaşımız. Hani çok güzel bir yorumdu. Hani bunu eleştiri için söylememiş, fikir paylaşmış. Çok teşekkür ediyorum o yorum için. Ona cevaben şöyle bir şey söyleyeceğim. Öyle düşünenler de olabilir. Mümkün değil. Yani bir vlog çekmek için bu kadar insanın kendini yorması inanın imkansız. İki tane küçük çocuğum var ve gerçekten işim bitmiyor. Görüyorsunuz hala bir sürü yer kirli. Şimdi ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Çamaşır makinesinin arkasını göstereceğim. O kadar iş yapıyorum ama bu kadar kirli alanlarım oluyor. Bir evin işi bitmiyor.
Evet.
Dur şunu kaldırayım bir.
Açtığında açtı. Açtı. Benim anne.
Kalem kalem yerine değil mi?
Evet.
Aferin.
Bak, daha bir değil benim.
Götürürüz. Bugün ne yapmak istediğimi söyleyeyim. Bunları çekmek istiyorum. Arkasını inanamayacaksınız. O tozla yaşıyorum. Kornişçiye gidip şuraya bir korniş taktıracağım. Oraya ölçü alıp hani korniş yaptıracağım. Buradan böyle bir perde olsun istiyorum. Ve kesinlikle burayı görmek istemiyorum. Böyle dağınık olsun istemiyorum. Dolayısıyla annemden yardım isteyebileceğim. Tek başıma kesin çekebilir miyim? Bir deneyeyim. Olmadı annemi çağıracağım.
Ben de burası var.
Şimdi tam olarak hepsini öne çekemesem de aradan kendimi arkaya eğer sokabilirsem öne çekebildiğim kadar çekip aradan kendimi arkaya sokmaya çalışacağım. Nasıl olacak bilmiyorum. Kurutma makinesi hafif de çamaşır makinesi biraz ağır ama kımıldatabildim.
Bak.
Olmuyor mu?
Bak.
Arkaya kendimi sıkıştıracak bir yer yaptım ve size göstereyim. Kusura bakmayın bu görüntü için ama önemli olan temizlemek. Yani kabul etmemek ve temizlemek diyorum ve gösteriyorum.
Bana düştü.
Bunlar benim güneşliklerim. Bunları bir sonraki ev için saklıyorum.
Ben din eden din
Efendim? Teşekkür ederim. Aferin benim kızıma. Teşekkür ederim.
siyah.
Ben burayı önce birazcık toparlayayım. Sonra süpüreyim. En son bir güzel sileyim. Kıyafeti düşmüş. Şu pijamayı, şu pantolonu <laughs> aramıştım. Canımın içi.
Başta yardım bize
Ne?
buldum dedi.
Bakabilecek kadar açmışım ama içine girebilecek kadar açmamışım.
<laughs> Mutlu bir açmıştım.
Sıkışacağım, bakayım girebiliyor muyum?
Ben diyebilirim.
Allah'tan kilo vermişim.
Büyümüştün ya.
Girdim. Girdim. Kilo vermeseydim hayatta buraya giremezdim. Bu bezlerimi o kadar çok aradım ki buraya düşmüşler. Önce şu düşenleri toplayalım. Kızların sevdiği şapkası. Bunları direkt yıkarım, makineye atarım. Buraya girdim ama çıkabilecek miyim?
Anne, Adem bana da yardım. Ben de doğru bistem. Adem doğru yardım.
Şimdi nereden silmeye başlasam? Önce yerimi silsem, önce üstlerimi silsem. Bence önce üstleri sileyim. Bezimi çok kirletmeyeyim. Sonra aşağıları silerim. Üstler aradan çıksın, daha kolay zaten. Ne oldu kızım? Ne? Tamam.
Anne, benim bana.
Efendim hayatım. Yüklememi istiyorsan bir şeyler yükleyebilirim.
İstediğim oynayabiliyorum.
Yükleyeyim mi?
İşte.
Tamam dur.
Bak oyun. Bak oyunu var bu.
Dur bir saniye kızım, geliyorum.
Ben diyebilirim oraya.
Ama çok kirli çorapların, çok hiç zahmet etme istersen buraya.
Burada iki tane çok güzel.
Hı hı. Benim olduğum makinaların arkasını tozumalıyım. Bunlar hep taşınma bantları. İyi haber verecektim. Şimdi bu çamaşır makinesini görünce elektrik firması Başkent Elektrik bütün parayı yatırdı. Bütün masrafımızı karşıladı. Bozulan eşyalarımızın. O yüzden sevindim. Hani bazen kaygılarım vardı. Acaba hepsi yatar mı yatmaz mı diye. Hepsini karşıladılar sağ olsunlar. Mağdur kalmadık yani o konuda. Biz kadınlar istersek her şeyi başarabiliriz, başarabiliyormuşuz. Ben bunu çekebileceğimi hiç düşünemezdim. Bu hani altlı üstlü. Az bir şansımı denedim, zorladım. Bir şekilde çektim. Çok da zor olmadı. Hani o gücü verdi yani Allah. O yüzden çok iyi hissediyorum. Bugün akşam yatağa çok böyle büyük bir temizlik hissiyle yatacaktım. Çünkü orayı ben biliyordum, görüyordum. O kirle yaşadım aklımda. Tamam, şöyle göstereyim. Gerçekten temiz oldu. Aldım bütün tozlarını. Şimdi zaten hortum buraya kadar yetişiyormuş. Şu hortum daha öne alamıyormuşum. Şimdi itmeye başlayayım.
Dedi var ama nöbetçi de var bak.
Tamam. Daha çok arkaya yaklaştırdım. Arkada çok az bir alan bıraktım. Bir de şuraya boşluk bıraktım. Şurada musluklar olmasa daha da boş alan kalacak. Aslında perdeleri oradan alıp tamamen dibe de yaklaştırabilirim. Oda gibi olur burası. Şuraya deterjanlarımı koyabilirim. Bir sürü şey koyabilirim. Daha iyi oldu. Hatta dolap bile koyabilirim sanki. Ben bir ölçüm yapayım. Olmadı şu perdeleri alayım oradan. Bunu tam arkaya yaklaştırayım. Güzel oldu. Tam dibe yaklaştırdım. Şu musluklardan olmuyordu. Şimdi tekrar yerleri bir süpürüp sileyim. Lila'nın da artık sabrı dolmaya başladı. Ben bu işi bitirince artık onunla ilgileneceğim İpek gelene kadar. Öyle anlaştık. Bu alanı bir sonraki videolarda gösteririm. Geçici olarak bir perdeyle kapatacağım. Böyle beyaz renkli böyle bir fon perdesiyle. Umarım ilerleyen zamanda bir sürgü kapı yaptırabilirsem buraya çok güzel olur. Ama geçici olarak da olsa perdeyle kapatıp <laughs> en azından bu dağınık görüntüyü ortadan kaldırmış olacağım. Buraya herhangi bir dolap değil de acaba böyle hani ayakkabılık gibi raflar var ya, onlardan koysam güzel olur. Temizlik bezlerini, deterjanları falan koyabilirim diye düşünüyorum. Onun sonraki aşamada bakarım ölçülerine. 20 santim, 23 santim, 20 santimlik şöyle bir uzunlamasına böyle katlı bir, 3 katlı bir raf bile olur. İşimi görür. Tamam. Öyle. Yani arka yettim, iyi oldu. Yer açıldı, alan açıldı. Perdeyi yine de taktıracağım. Burayı bölme gibi ayırmak istiyorum. Ben şöylece topluca burayı bir süpürüp silip buradan çıkıp artık kızımın yanına gideyim. Evet, sonunda artık bu işin de sonuna gelmeye başlamıştım. Lila sağ olsun çok uslu durdu. Beni çekiştirmedi. Çünkü bazı günler öyle oluyor ki hiçbir şeye iş yaptırmıyor. Odaklanamıyorum zaten. Sürekli elimden bir yerlere çekiştiriyor. Kızsan daha kötü oluyor öyle zamanlarda. Kızmasam işim yarım kalıyor. Ben genelde işimin yarım kalmasını seçiyorum.
Bugün bu işi yaptım. En azından aradan çıktı. Başka büyük iş yapmadım. Kendime o kadar yüklenmedim. Ama boşta durmadım. Yine bir sürü şey hallettim. Size göstermeye değer bu kısmını bulduğum için <laughs> bunu paylaştım. İnşallah faydası olmuştur. Şimdi gördüğünüz gibi bu dağınıklığı her gün kendileri topluyorlar. Yeri gelmişken söyleyeyim. Artık oyuncak toplamadığım için çok mutluyum. Okulda da öğretiyorlarmış. Ben de evde onu pekiştirdim ve o düzeni kurduk, şükürler olsun. Ve akşamın en huzurlu saati.
Yemek var.
Yine akşam oldu. Şimdi akşam yemeği eşim abisinin yanına gidecekti. Çaycuma'ya geçecek. Ben bir şey yemeyeceğim çünkü atıştırdım az önce bir şeyler. <laughs> O yüzden saat şu anda 7 olmuş. Kızlara da köfte pişirdim. Makarna vardı. Çiğce yapmıştım üzerine, bizim buranın yöresel çiğceli makarnayla köfte vereceğim. Onların akşam yemeği öyle olacak. Bugüne kesinlikle yapmak istediğim bir iş vardı. Onu şimdi kızlar yemeğini yerken halletsem diyorum. Şimdi göstereceğim buranın yerini ve mutfak masasını. Epeydir silmedim.
Biber dondurma.
Oo, biberli dondurma gelmiş bana. Acı mı?
Evet.
Ağzım yandı.
Ama adı şamdı.
Ağız yakmayan acı mı bu? Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Bu da dondurma.
Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Aydın'daki evimizden böyle birkaç sahne göstermek istedim. Araya nostalji eklemek istedim. Kızlar çok çabuk büyüyor. Zaman herkese hızlı geçiyor. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın canım arkadaşlarım.